Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Sabah saatlerinde İngiltere tarafı biraz yoğundu. Veri açısından, ekonomik veri açısından. Doların güçlenmesi kısmi de olsa devam ediyor. Sterlin tarafına da değinmeye çalışacağız. İlk etapta uluslararası örgütlerden Birleşmiş Milletler Eurogrup toplantılarından çıkan haberlere biraz değinelim. Bu haberlerin enflasyonla ilgili yorumlar olduğu için altın tarafına, petrol tarafına yansımalarını biraz aktarmaya, yorumlamaya gayret gösterelim. İlk etapta Eurogrup toplantısı geçen gün itibariyle, dün itibariyle tamamlandı ve çıkan yorumlar 2022'de daha olumlu beklentiler ekonomik toparlanma adına verilirken enflasyon baskısıyla birlikte bir miktar bu verilerin tutmayacağını, tutamayabileceğini aktardılar. Aynı şekilde Uluslararası Çalışma Örgütü'nden veya Birleşmiş Milletler'den de aynı yorumlar, benzer yorumlar geldi. Bu yorumlar da enflasyon baskısının 2021 pandemideki zorlukla birlikte şimdilik toparlanma ümitleri var. Fakat bu ümitleri biraz daha baltalayabileceğini ya da büyük ekonomilerin rezerv para birimlerini tutmayan ekonomilerin biraz daha zorlanabileceğini, yani dünyadaki rezerv para birimlerini majörleri düşünürsek rezervlerinde sıkıntılar olan ve enerji maliyetleri tarım emtialarıyla birlikte çok yüksek bir şekilde tüfe oranları gelmesi muhtemel ki petrol tarafında en azından bunu görüyoruz. O yüzden enflasyon baskısıyla birlikte ciddi anlamda ekonomilerinin etkilenebileceğini söylüyorlar. İlk etapta bir Türk lirasıyla başlayalım. Kısa bir şekilde Standard Chartered'dan bir açıklama geldi. 2022 itibariyle bekledikleri oranları aktardılar Türk lirası adına en iyi ihtimalle diyelim şimdilik. Çünkü enflasyon baskısıyla birlikte önümüzdeki süreç biraz daha zorlu geçebilir. 2022 yıl sonu Seviyelerini yaklaşık olarak 18'lerin üstünü görmüştük. 20 seviyesini çıkardıklarını, revize ettiklerini söylediler. Raporlarında açıkladılar. 23'ün beklentiler de aynı şekilde yükseleceği, yaklaşık 30'lara gelebileceği ile ilgili yorumlar mevcut. Sayın Nebati'nin açıkladığı hafta sonu itibariyle işte Türk lirasına güvenle birlikte 130 küsür milyar TL'ye ulaştığını ki vergi kurumlardan vergi istisnası ile birlikte şimdilik komisyondan geçtiği haberi kısmi de olsa pozitif yansıyabilir. Dolar güçleniyor evet, küresel anlamda majör ve gelişmekte olan para birimlerine karşı. Dünkü ABD tatilinde Asya piyasalarında doların ve tahvillerin çok çok yükseldiğini ve güçlendiğini gördük zaten. Bu biraz Türk lirasını da enflasyon baskısıyla baskılayabilir. Önümüzdeki süreçte 2 gün sonra tekrar faiz oranı açıklanacak. Beklentiler sabit tutulacağı yönünde. O yüzden sabit tutulması kısmi de olsa enflasyon baskısıyla birlikte yukarı çekebilir. 13.59-13.93 bant aralığında hareket etmeye devam ederse maalesef 14.43'lere kadar yükselişler olabilir. Fakat 13.45'lerin altında günlük kapanışlar gelmeye devam ettikçe de 13.20-12.96 seviyelerine kadar Türk lirası kısmi de olsa gerileyebilir. Altından önce petrole değinelim. Petrol tarafı yeni kanallar açılıyor. Bu yeni kanalların, teknik kanalların nerelere kadar gidebileceğine biraz daha bakalım. Hem Tuana Hanım sizin de sorunuzu yanıtlamaya gayret gösterelim. Diğer takipçiler ve yatırımcılarla birlikte. Şimdilik önemli iki tane trendimiz var. Yaklaşık olarak birkaç ay öncesinden 4 aylık bir yükseliş trendinden sonra yükselen üçlü tepe görüntüsü vardı. Bu yükseliş şimdilik devam ediyor. Bu trendimiz devam ediyor. Hatta önemli seviyelere 85 seviyelerine değinmekle birlikte eğer ki trendin kırılması, yukarı yönlü kırılması gerçekleşecek olursa yaklaşık olarak bizleri birkaç dolarlık daha yükseliş bekleyebilir. Hatta bu kanalların, yeni kanalların yükselişe devam etmesiyle birlikte şimdilik ham petrol tarafında iyimserlik söz konusu. Ham ve Brent petrol tarafında Güney Amerika'da belli sıkıntılar var. Hafta sonu boru hattında Venezuela'da bir patlama, bir aksaklık gerçekleşti. Arz tarafındaki sıkıntı tabii ki iyimser, hatta fazlasıyla iyimser talep tarafı ile birlikte yükselişe sebep oluyor diye söyleyebiliriz. Bu yaklaşık 60 küsurlardan 85'lere açtığımız 20 küsür dolarlık bir yükselişle birlikte bir miktar kar satışları gelmesi tabii ki olası. Fakat kar satışından önce şimdilik kar satışı bekleyen shortları toplamak için eğer ki bu destek seviyesi, bu trend seviyesi kırılacak olursa bizleri ilk etapta 88'lere yaklaşabilecek bir görüntü ham petrol tarafında bekliyor diye aktaralım. 88-70 önemli bir pivot bölge olabilir Tuana Hanım veya diğer takip eden yatırımcı veya Takipçilerimiz için diye söyleyelim. Bu seviyelerden sonra kısmi de olsa kar satışları artık gözlemlenmesi olası. Son bir haftadır bile parabolik bir yükselişle birlikte 6-8 dolarlık bir yükselişten bahsediyoruz. Arz tarafındaki sıkıntı devam ediyor. Her ne kadar ABD stratejik rezervlerinden bozsa da, her ne kadar geçen hafta itibariyle Çin-ABD görüşmesinde tekrar ABD'nin Çin'i ikna edip stratejik rezervlerinden piyasaya sürmesi bile olsa pozitif bir şekilde yansımadı. İyimser bir şekilde fazlasıyla iyimserlik devam ediyor talep tarafında. O yüzden yükselişler devam etmesi olası hem Brent hem ham petrol tarafında. Bunun yansıması ne olur diye bakacak olursak fazlasıyla ithal eden ülkeler tarafında hesaplamaları zaten mevcut. Belki kendi kur oranlarına göre 1 dolarlık, yarım dolarlık, 1 sent, 10 sentlik yükselişler milyarlarca kendi ülke para birimleri demek. Bunu diğer ithal eden ülkeleri düşünebiliriz. Milyarlarca TL'lik, rublelik, işte zlotilik vesaire bu şeylerden ithal eden ülkelere baskı demek. O yüzden bu 20 küsur dolarlık yükseliş bütün ülkeleri sadece ithal edenleri değil, aynı şekilde diğer ülkeleri, majörleri de baskılayacak. O yüzden dün itibariyle söylemiştim. İngiltere elini hızlı tutabiliyor bu konuda diye söylemiştim. Tekrar bu kadar yüksek yükselen bir doğalgaz, yükselen bir petrol, sadece enerji kalemine bile baksak enflasyon için, enflasyon baskısından korunmak adına da faiz artırma için çok önemli iki tane tutunacak dal aslında. O yüzden yarın öbür gün İngiltere ve Avrupa'da enflasyon açıklanıp kısmi de olsa enflasyon fiyatlaması da olsa 1827-33'lere de gelsek dolar, tahviller, hem dolar küresel anlamda güçleniyor hem de tahvillere yoğun bir talep var. ABD tarafı ciddi bir şekilde yükselişini sürdürüyor. Bu da ons altını baskılayacak. Bu kanalın yaklaşık olarak birkaç aylık trend kanallarımıza bakacak olursak üst tarafı kıramadık. 33'lerin üstünde, 27-33 seviyelerinin üstünde tutunma bir şekilde gerçekleşmedi. Sadece iğne atıp geri döndük. Dediğim gibi enflasyon fiyatlaması kısmi de olsa yükseltebilir Avrupa ve İngiltere ve Kanada'nın. Fakat doların güçlenmesi baskılayacak gibi görünüyor. Powell'ın söylediğinin aksine piyasa fiyatlaması aslında bizi kısa zamanda Fed'in faiz artıracağını söylüyor. Bu da ons altında tekrar bir 1800'lerin aşağısına sarkma, 1795-1777'lere kadar getirme olasılığı olabilir. Buradan kısmi de olsa bir gümüşe de değinelim. Gümüş tam anlamıyla yükselişini tamamlayamadı diye söyleyebiliriz. Altın tarafına bakacak olursak bir altın gümüş rasyosunu da alalım. Birkaç zamandır bu grafiğe de değinmedik.
Altın gümüş rasyosuna da bakacak olursak 80 seviyelerine yakınız. Altın bir miktar daha şimdilik pozitif seyrediyor. Gümüşe göre gümüşün volatilitesi dalgaları altına göre biraz daha son 2 gün haricinde daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak 21 günlük harekette ortalama 22.80-85 civarlarının üzerinde tutunmaya devam ediyor. Üzerinde kaldıkça bizler için 100 günlük üstüne atma olasılığı yükseliyor diye söyleyebiliriz. 23 şimdilik aşağı yönlü ivmelenmeyle birlikte 23-25-30 bandı. Fakat belirlediğimiz pivot bölgeler 23-55 seviyesi diye aktaralım. Bu seviyelere yaklaşmak isteyebilir. Günlük kapanışlar üzerinde gelirse tekrar bir buradaki takoz görüntümüz de bir miktarda olsa kırılıp 24 seviyelerine doğru yükselişler gelebilir diye söyleyebiliriz. Fakat tam anlamıyla kararsız bölgeden, trend bölgelerinden uzaklaştığını söyleyemeyiz. Bu trend bölgelerinden uzaklaşmadıkça da gümüş tarafı baskılanmaya devam edebilir. O yüzden gümüş tarafında halihazırda bir miktar 23 seviyelerin altında tutunma devam edebilir. Bu seviyelerin altında tutunmaya devam ettikçe de 22-18 baskısı daha çok artabilir diye aktaralım. Fakat 23'lerin üzerinde tutunmaya devam ettikçe 50-100 günlük tekrar bir 23-55 denenmesi de olası. En azından altın gümüş rasyosunda da kısmi de olsa aşağı yönlü ivmelenme söz konusu şimdilik. Buradan şimdilik bir paritelerden önce Bitcoin tarafıyla da devam edelim. Petrol tarafını biraz aktarmaya çalıştık. Değerli metalleri de aynı şekilde. Bitcoin tarafında yaklaşık olarak 42-43 bin aralığından bahsediyordum. Ara dalgalarımızın buralara tekabül edebileceğini Elliott dalga teoremiyle en azından. Şimdilik düşüş senaryosu önemli seviyeler söz konusu. Obo görüntüsünü zaten fazlasıyla söylüyorum. Obo'nun yaklaşık 2 ay önceki görüntüsüyle birlikte zigzaglar mevcuttu. Sert yükselişten sonra ciddi bir düşüş trendi olmuştu. 50'lerin üzerinden tekrar bir 43 seviyelerine kadar. Aynı şekilde şimdilik 50'lerin üzerinden ciddi bir geri çekilmemizi gerçekleştirdik. Zigzaglar olması olası. Bu zigzaglar bizleri 43-46 bin aralığına kadar getirebilir. Fakat buradaki obo ve ara dalgamız yaklaşık 39 bin seviyelerinde, 39.700 seviyelerinde. Bu seviyelerin altına sarkma gerçekleşecek olursa ilk duracağı yerler maalesef ki 27 bin 30 küsur bin aralığı diyebiliriz. Büyük obo tamamlanırsa bu taraflarda durmak isteyebilir. Yön kesinlikle şu anlık belli değil. ABD tarafında yaklaşık olarak 2 gün sonra olması lazım. Önemli bir toplantı olacak kripto paralar adına. Türkiye'de keza öyle, dün de bahsetmiştim. Bu toplantılardan umarız Piyasalar adına tabii ki regüle olması, tabii ki kirli şeylerin karışmaması adına kripto tarafı pozitif etkilenebilir. Fakat pozitiflikten önce, yukarı yönlü hareketlerden önce kısmi de olsa bu regüle haberleri baskı yaratabilir. Sadece büyük bir habere ihtiyacı var. Bunu zamanında Elon Musk üstlendi. Twitter CEO'su keza Elon Musk'ı da destekleyen yakın arkadaşlarından biri biliyoruz. Büyük bir haber. Amazon anlaşma yapabilir. Büyük spor kurumlarından, büyük ABD kurumlarından ciddi bir anlaşma haberi gelirse o zamanki gerekli senaryo oluşabilir. Fakat regüleyi bir miktar daha negatif hissedecek gibi görünüyor. Dediğim gibi 43 binlerin 43-46 binlere kadar bir suni yükseliş olsa da aynı şekilde sol omzumuzda bunu görmüştük. Zigzaglar çizilmesi lazımdı. Şimdilik o zigzaglar devam edebilir. Fakat 20'sindeki ABD toplantısına ciddi bir şekilde odaklanmakta fayda var. Türk lirasını Bitcoin tarafına aktarmaya çalıştıktan sonra bir miktar sterlin tarafıyla başlayalım. Sterlin tarafı sabahki veriler karışık da gelen veriler var. Şimdilik pozitif gelen de veriler var. En azından işsizlik başvurularında diyebiliriz, sayısındaki değişim diyebiliriz. İşsizlik oranı da aynı şekilde beklentilerin biraz daha üzerinde geldi. Pozitiflik devam ediyor. O tarafta da toparlanma söz konusu. Dün piyasalar kapalı olmasına rağmen Asya tarafında dolar fazlasıyla güçlenmişti. Yansımasını gördük zaten. Bir miktar 100 günlük hareketli ortalama bölgesine yaklaşmak istese de 1.35-96 seviyesi önemli pivot. Bu seviyeler test edilebilir güçlü dolarla birlikte. Fakat bu kadar enflasyonu körükleyecek bir sürü kalem inmemişken nakliyesinden tarımına, enerjiye kadar İngiltere elini hızlı tutacak gibi görünüyor. Aralık ayındaki sürprizle birlikte en azından şahin açıklamalar yapabilir. 1.35-96 kırılmadıkça bizler için 200 günlüğe doğru tekrar bir 3-4 işlem günü öncesinde bu taraflara biraz iğneleri attık. Gövdelerimiz olgunlaşmadı. Bir miktar 1.37-32 seviyesi önümüzdeki süreçte denenebilir diye aktaralım. Buradan bir Tuana Hanım Kanada'ya değinelim. Sonrasında diğer paritelere bakmış olalım. Yen tarafında da şimdilik önemli bir söylem değişikliği var. 6-7 yıl sonrasında enflasyon adına söylem değişikliğine gittiler. Petrol tarafı ve Kanada tarafındaki vakalar da önemli tabii ki. Diğer majörlere göre en azından ABD'ye, Avrupa'ya göre biraz daha az olduğunu söyleyebiliriz. Şimdilik sert önlemler yoktu. Petrol tarafıyla da desteklendiği kısmi de olsa desteklenmesini söyleyebiliriz. 200 günlüğün üzerinde tutunmaya çalışıyoruz güçlü dolara rağmen. O yüzden 2 haftalık, 3 haftalık düşüş trendinden sonra dolar bir miktar daha faiz fiyatlaması olursa, aynı şekilde tahviller yükselişi olursa dolara rağbet olabilir. Tam anlamıyla rezerv para olduğu için, bir miktar paraları da çektikleri için, varlık alımlarını azalttıkları için dolar kısmi de olsa güçlü, kademeli güçlü duruşunu sürdürebilir. 200 günlük ortalamadan 100 günlük ortalamaya doğru bir miktar 2-3 haftanın ardından bir miktar tepki alımı gerçekleşebilir. O yüzden tepki alımları Kanada doları tarafında da bizleri 1.2645 seviyesine kadar getirebilir Tuana Hanım. Ondan sonrasında da hem güçlü petrol tarafı hem de vakaların biraz daha az olması, hatta faiz tarafıyla da ilgili Kanada adım atması tekrar bir Kanada dolarının dolar karşısında 200 günlüğün aşağısına sarkması, yani 2-3 ay öncesindeki görüntüleri tekrar yaşamamıza sebep olabilir. Alt tarafta 1.23.10'u takip edebilirsiniz. Şimdilik tepki alımı olabilir. Sonrasında düşüş Kanada dolarına doğru devam edebilir. Eurogrup toplantısından sonra enflasyonla ilgili biraz daha temkinli konuştular. Önümüzdeki haftalarda ECB tarafında faiz oranları açıklanırken Lagarde'ın konuşmaları, Lagarde veya Schnabel veya diğer yetkililerin konuşmaları fazlasıyla önemli olacak. Genellikle Schnabel ve Lane'in konuşmalarından sonra o taraftaki de Fed'in bölgesel Fed başkanlarının biraz daha yönlendirmeleri çok önemli oluyordu. Lagarde pasif dursa da onların bir konuşması en azından işte bakın artık bu kadar enflasyon yükselmeye devam ediyor. Artık faizi konuşsak mı yorumları Euro'yu biraz daha güçlü tutabilir. O yüzden 1-2 hafta sonraki toplantılar fazlasıyla önemli olacak. Merkez bankaları haftaları. Şimdilik güçlü dolar biraz daha baskılıyor. Bir miktar daha bugün itibariyle Almanya ve Euro bölgesinde ZEW ekonomik hissiyat kısmi de olsa iyi gelirse 1.14'lerin üzerinde tutunma devam edebilir. 1.13.94 seviyesi önemli pivot bölge. Kırılmadıkça 4 saatlik veya günlük kapanış gelmedikçe 1.14.65'e tepki alımlarıyla birlikte ekonomik hissiyat en azından iyi gelirse yükseliş olur. Fakat güçlü dolar devam ediyor, evet. 94'ün aşağısına kırılmalar devam ederse durmak isteyeceği yerler psikolojik eşikler 1.13.00 olabilir. Petrol tarafına değindik. Endekslere bakalım. Endeks tarafı fiyatlama aslında dünkü Asya tarafında, Çin tarafında ekonomik büyüme beklentiler üzerinde gelmesine rağmen ki keza sabah saatlerinde Japonya tarafında da önemli veriler geldi. Sanayi tarafı biraz daha aksıyor. Japonya tarafına hatta değinecek olursak yaklaşık 5-6 yıldan 7 yıldan sonra enflasyonla ilgili en azından söylemlerini değiştirmeye başladılar. İşte enflasyonla ilgili adım atabiliriz, faizlerle ilgili söylem değişikliğine gidiyorlar. Bu biraz önemli.
Tahvillerin, ABD'nin, doların ve tahvillerin çok yüksek olması bir miktar daha sıkıntıların endeks adına baskının devam edebileceğini bizlere söylüyor. Sadece işte petrol tarafının pozitifliğiyle birlikte Güney Amerika'da en azından Meksika sadece pozitif tutunan taraf olduğunu söyleyebiliriz. Asya'da da şimdilik Şanghay tarafı bir miktar pozitif fakat genel itibariyle majör para birimlerinin endeks grupları Avrupa, Amerika, Asya olmak üzere hepsi bugün itibariyle kırmızılarda ciddi bir güçlü dolar ve tahvil baskısı devam ediyor. Geçen Powell'ın konuşmasıyla bulutlar dağınıp biraz daha pozitiflik seyredecek gibi söylemiştik. Fakat ondan önceki yorumlarda uğrayabileceği dolar ve tahvillerle birlikte güçlü duruş etkileyecek diye söylemiştik. Etkilemeye devam ediyor. Kırmızılar biraz daha hakim olacak gibi görünüyor en azından şimdilik. O yüzden hem Dow Jones S&P tarafında 4600'lerin aşağısına sarkma S&P'de gerçekleşebilir. Dow Jones tarafında da 35 binlere yaklaşma potansiyeli şimdilik devam ediyor güçlü petrole rağmen. Nasdaq tarafı 15.660 üzerinde kapanışlar gelmedikçe 14.956'ya kadar önümüzdeki süreçte sarkabilir. Bugün ZEW ekonomik hissiyatıyla birlikte kısmi de olsa tepki alımlarıyla birlikte 900'lerin üzerine çıkma gerçekleşebilir. DAX'ta 920-16.000 bant aralığına biraz daha iğneler de atabilir. Fakat DAX tarafı da 15.605'lere doğru yolculuğu sürme ihtimali yüksek. Endeks gruplarını aktarmaya çalıştık. Sorularımıza tekrar bir göz gezdirelim. Petrol ve Kanada'ya atlamadık Tuana Hanım. Sezgin Bey, Seyit Bey, siz ons tarafını yayın başında aktardım zaten. Muharrem Bey, Euro USD'ye de kısmi de olsa değinmeye çalıştım. Dolar güçleniyor diye söyleyebiliriz. O yüzden Merkez Bankası haftası Euro için çok önemli bir hafta olacak. Euro'nun tam anlamıyla yönü belli değil diye aktaralım. En azından sterline nazaran sterlin dolar ikilisinde sterlin daha pozitif, daha şahin açıklamalar yapıyor diye söyleyelim. Atladığımız bir yer yok sanırım. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkla kalın.